Tatilinizi nasıl geçirdiğinizi kompozisyon olarak yazın desem.
Yaşasın!
Size bir sürprizim var.
Yaşasın!
Yaşasın!
Kesin tatile gidiyoruz.
Kesin tatile gidiyoruz. Birazdan yola çıkacağız. Ben çok heyecanlıyım biliyor musun? Kabe'yi görecekmişiz. Medine'ye gidecekmişiz. Peygamberimizi ziyaret edecekmişiz.
Abi, abi hadi çabuk ol. Hepimiz hazırız, seni bekliyoruz.
Beytullah'a Efendimizin yaptığı gibi Babüsselam kapısından gireceğiz. Kabe'ye yaklaşıncaya kadar başınız eğik olsun. Gözler ilk defa Kabe'yi görünce kalpte Beytullah'ın azameti duyulur. O an Allah'ın yüce kudreti tasavvur olunur.